Sayın Valim, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, iş dünyamızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, değerli Rizeli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, tabii basınımızın kıymetli temsilcileri, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Şehrimize ayak bastığımız andan itibaren bizleri samimiyetle, güler yüzle karşılayan Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza, teşkilatımıza ve Rizeli kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valimize bu organizasyon için de ayrıca teşekkür ediyorum. Rize'nin has evladı olarak Türkiye'ye ve dünyaya nam salan, istikamet gösteren Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketinde siz değerli hemşehrilerimle bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve heyecan içerisindeyim. Buradan ayrıca Rize'nin tüm ilçelerini de sizlerin aracılığıyla selamlıyorum. Bugün çalışarak, üreterek Karadeniz'in gözde şehri Rize'yi bugünlere getiren iş dünyamızın emektarlarıyla sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye Yüzyılında Çalışma Hayatı Buluşmaları adıyla tüm il ve ilçelerimizi ziyaret ederek çalışma hayatımızın temsilcileriyle, paydaşlarıyla sık sık bir araya geliyor, kadim kültürümüze yakışır şekilde istişare ortamları yaratmaya gayret ediyorum. Sizleri daha çok dinleyebilmek, şehrimizin ihtiyaçlarını yerinde tespit edebilmek adına bu buluşmaları önemli gördüğümü ifade etmek istiyorum. Bugünkü toplantımızın hem şehrimiz hem de ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnanıyorum ki çalışkanlığıyla, azmiyle, mücadeleci karakteriyle nam salmış Karadenizli kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı vizyonu kalkınma hedeflerimize büyük katkılar sağlayacaktır. Çayı, fındığı, kemençesi, hamsisi, eşsiz tabiatıyla, nevi şahsına münhasır karakteristik özellikleriyle kadim Anadolu'muzun en zengin kültürlerinden birisini temsil eden Rize'nin iş dünyasında da ayrı bir ve özel bir yeri olduğunu da farkındayız. Rize özellikle tarımı, turizmi, ormancılık faaliyetleriyle hem ülkemizin hem de bölgesinin kendi alanında öncü şehirlerinden birisidir. Sektörümüzün kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri. Hedefimiz tam bağımsız bir kalkınma sürecini yerli ve milli unsurlar temelinde gerçekleştirebilmektir.
Bunu gerçekleştirebilmenin en önemli yollarından birinin ise sağlıklı işleyen bir çalışma hayatı ve sosyal güvenlik sisteminden geçtiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu noktada sizleri rahatlatmak, işverenlerimizin karşılaştığı zorlukları azaltmak ve bürokratik yükü hafifletmeye yönelik çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bölgemizdeki çay ve fındık tarımındaki çalışmalara katkı sağlayacak bir düzenlemeyi hayata geçirdik. Rize, Artvin, Giresun, Ordu, Samsun ve Trabzon illerinde mevsimlik tarım alanında ihtiyaç duyulan iş gücünün temini bakımından çay ve fındık faaliyetlerine ilişkin 6 aya kadar çalışma izni muafiyeti düzenlenebileceği uygulamayı başlattık. Bizim tercihimiz elbette yerli iş gücünden yana, ancak tarımsal faaliyetlerin devamı noktasında ihtiyaç olması halinde bu uygulamayı da kullanabilirsiniz. Bunun dışında İşkur vasıtasıyla işverenlerimizi ve işçilerimizi bir araya getiriyor, işverenlerimizin aradığı elemanı bulmasına yardımcı oluyoruz. İşçisi işvereni, yatırımcısı ve üreticisiyle birlikte el ele vererek Türkiye'nin çalışma hayatını 100 yıllık vizyonumuza yakışır hale getireceğiz. Bugün özellikle sosyal güvenlik sisteminde dünya ölçeğinde örnek alınan bir ülke durumundayız. Aynı şekilde istihdamda ve iş gücündeki göstergelerimiz sizler de tanık oluyorsunuz, sürekli yükselme eğiliminde. İnşallah bu güzel gelişmeleri sizlerin desteğiyle daha da yukarıya taşıyacağımıza inanıyorum. Bu noktada elbette hepimize düşen önemli görevler var. Özellikle çalışma hayatımızın siz değerli paydaşları şehrimizin kalkınmasında ve geleceğinde çok önemli rollere ve sorumluluklara sahipsiniz. Rize'ye çalışma hayatı da dahil olmak üzere son 22 yılda yapılan 149 milyar liralık yatırımı önümüzdeki süreçte inşallah yeni yatırımlarla birlikte yeni istihdam alanlarıyla geliştireceğimizi belirtmek istiyorum. Sizlerden beklentimiz ise istihdama, ihracata ve üretime daha fazla destek olmanızdır. Biz bu yüzyılı emeğin, üretimin, çalışmanın yüzyılı yapacağız sözümüzün arkasındayız. Bu hususta yapılması gereken her şeyi yapmaya hazırız. Siz yeter ki Türkiye'nin gücüne ve geleceğine güvenin.
Bakanlık olarak ülkesinin ve şehrinin istikbali için halis niyetle ve alın teriyle çalışan, üreten, ülkemizin kalkınmasına katma değer sağlayan her bir kardeşimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu azimle güçlü Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan öncülüğünde il il, ilçe ilçe ülkemizin her bir köşesini hiç durmaksızın dolaşmaya, ziyaret etmeye ve yeni eserler üretmeye devam edeceğiz. Başta Rize olmak üzere tüm şehirlerimizi sizlerin de desteğiyle en iyi hizmetlerle buluşturmanın gayreti içerisinde olacağız. Bu temennilerle sözlerime son verirken bizleri tekrar burada samimiyetle ağırlayan Rizeli hemşerilerime teşekkür ediyorum. Toplantımıza icabet ederek gelen tüm kardeşlerime, tüm hazırına sizlere teşekkür ediyorum. En derin saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hitapları için programımızın bundan sonraki bölümü basına kapalı gerçekleştirilecektir. Sizlere teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dileriz.
Basın çıkmış oldu. Teşekkür ederim.
Hitapları için Sayın Hayati Yazıcı'ya teşekkür ediyoruz. Rize Valimiz Işıkhan hitaplarını gerçekleştirecektir. Arz ederim.
Teşekkür ederim.